Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ateistlerin Kur'an-ı Kerim'de çelişkiler var iddialarına cevap vermeye devam ediyoruz. Diyorlar ki iyilik ve kötülük Allah'tan mıdır, kuldan mıdır? Nisa 78'de iyilik ve kötülük Allah'tandır ama Nisa 79'da iyilik Allah'tan, kötülük kuldandır deniliyor. Bunu iki şekilde anlamamız mümkündür. Birincisi, iyilik ve kötülük Allah'tandır derken yani yaratma bakımından Allah'tandır. Kötülük kuldandır derken de kula bunun başına gelmesi, kulun başına gelmesi kulun kendisinden sebeptir. İkinci kısımda iyilik ve kötülük Allah'tandır. Yani yine yaratma bakımından Allah'tandır, irade-i kül olarak. Kötülük kuldandır derken de irade-i cüz olarak, yani kul bunu kendisi isteyerek yapmıştır, kendi tercih yapmıştır denilmektedir. İnşallah bunları detaylı bir şekilde incelemeye geçelim. Nisa 78'de buyruluyor ki Estağfirullah. Ve in tusibhum hasenetun, onlara bir iyilik geldiği zaman yekulu hâzihi min indillah, derler ki bunlar Allah'tandır. Yani bizim başımıza Allah'tan gelmiştir. Ve in tusibhum seyyietun, bir kötülük geldiği zaman da yekulu hâzihi min indik, bu senden dolayı gelmiştir derler. Kul küllüm min indillah, de ki bütün hepsi Allah'tandır. Ne demek? Yani Yahudiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i uğursuz olarak görüyorlardı. Kendisini de seçkin insan olarak görüyorlardı. Ve diyorlardı ki başına iyi bir şey geldiği zaman bu Allah'tandır. Yani biz bunu hak ettik. Bu Allah'tan bizim başımıza gelmiştir diyorlardı. Ama kötü bir şey geldiği zaman da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kastederek diyorlardı ki bu senden bize geldi diyorlardı. İşte Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki bu ne ondan geldi ne bundan geldi. İyilik de kötülük de size benden geldi. Yani ben yarattım bunu. Mevla Teala bu yaratma bakımından bunu kastetmek istemiştir. Ve iyilik benden, kötülük kuldan ne demek? Yani senin başına bu kötülük gelirse senden sebep başına gelmiştir. Sen bir şey yapmışsındır. Ondan dolayı Allah sana bu musibeti vermiştir. Şöyle misallendirebiliriz. Mesela ayağını bir masaya çarptın. Bu masaya çarpmayı Allah-u Teala senin kaderinde yazdı. Yani Allah bu olayı yarattı. Ama o masaya çarpmak senin bir günahından sebep başına geldi. Yani sen bir günah işledin ve Allah Celle Celaluhu de o günahına kefaret olsun diye bu olayı sana yaşattı. Ama gelme bakımından bunu sen kendin sebep oldun buna. Bunu kastetmektedir ayet-i kerime. İkinci yorum olarak da şunu diyebiliriz ki irade-i kül ve irade-i cüz dediğimiz, yani yaratma bakımından yine Allah-u Teala iyiliği ve kötülüğü yaratmıştır. Ama sen onu irade-i cüzle kendin tercih etmişsindir. Ona da şöyle misal verebiliriz. Mesela birisine para verdim. Dedim ki bununla kendine kitap al. Bu parayla kendine kitap al dedim. Ve adam o parayla gitti kendisine içki aldı.
Şimdi bu adamın o almış olduğu içkiye ben mi sebep oldum, o kendisi mi içki aldı? Yani bu kötülüğü o mu yaptı, ben mi yaptım? O kendisi tercih etti. Yani irade cüzüyle kendisi tercih etmiştir. Yani o adamın şunu deme hakkı var mıdır? Bu parayı sen verdin, ben içki aldım, o zaman bu içkiyi sen aldın bana. Deme hakkı var mıdır? Deme hakkı yoktur. İşte bu yönden bakacak olursak ben o adama parayı verdim. Yani iyiliği ve kötülüğü ona verdim. Yani iyi bir şey de yapabilir, kötü bir şey de yapabilir. Ama iyi bir şey yapmasını ben ona tercih ettim, söyledim. Ve o da o parayla gitti, içki aldı. Yani o kendisi irade cüzüyle bunu tercih etti. O zaman o içki kötülüğü ona kendisinden dolayı gelmiştir. Yani o bunu tercih etmiştir. Yani Mevla Teala bize bir irade vermiştir. Ve o iradeyle bizim iyi şeyler yapmamızı istemiştir. Ama biz onu kötü yolda kullanırsak o zaman bu kötülüğü biz yapmışızdır. Allah bunu yaptı demeyiz. Yani şöyle diyemeyiz. Ya kardeşim ben bu içki içiyorum ama Allah bunu kaderde yazmış diyemeyiz. Çünkü sen onu isteyerek içiyorsun orada. O yüzden bu ayet-i kerime buna işaret etmektedir. Bu pencereden baktığımız zaman da hiçbir sorun kalmamaktadır. Hiçbir çelişki kalmamaktadır. Aksine ayetler birbirini tefsir etmektedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.